Evet arkadaşlar, gördüğünüz mağara girişi, Balatini mağarasının girişi. Çok serin. Yani arkamda güneş olduğuna bakmayın. Ee, burada sanki bir klima varmış gibi. Doğal klima. Bu Derebucak'la Çamlık arasında bir yer. Ee, burada tabii onlarca, hatta yüzlerce mağara var. Bu mağaralardan e, bir tanesi de Balatini. Biraz halka açık ama ne yazık ki kafesi mafesi yok. Ee, ancak tabii piknik hazırlıklı gelirseniz piknik falan yapabilirsiniz. Böyle aşağıda güzel yerler var. Eşsiz bir manzara var. İnşallah e, şu, şu günlerde e, biliyorsunuz yangınlar devam ediyor Manavgat'ta, Marmaris'te, o tarafta. Burası Manavgat tarafına daha yakın. İnşallah yangınlar bir an önce biter bütün yurtta ve buraya da uğramaz. Bu güzellikleri de bozmaz. Ee, gördüğünüz gibi doğa harikalar yaratmış diyelim. Allah'ım bir kayanın, bir taşın e, içinden bile bir ağacı çıkarmış ama biz tabii yangınlarla, şeylerle tahrip ediyoruz insanın elinin değdiği yer. Doğayı kendi haline bırakırsak belki daha güzel olacak.
Yuk-
Tavsiye ediyoruz Derebucak ilçesine, Konya'nın Derebucak ilçesine. Ya Konya'da bu kadar yeşil var mı diye düşünmeyin. Bu Konya'nın bir kısmı Akdeniz bölgesine de bağlı olduğu için, yani Akdeniz iklimi de taşıdığı için bu tür yeşillikler, sular, dereler, ırmaklar görebiliyorsunuz. O yüzden tavsiye ediyoruz. Derebucak ilçesine gelirseniz Çamlık kasabası, Çamlık mahallesi diyelim ya da arasında bir yer. Bu Balatini.
Hocam yukarıda da cam balkon vardı. Onu da gösterelim isterseniz.
Evet, gösterelim. Tabii ki.
Şöyle e, biz çıktık arkadaşlar. Siz de gelirseniz e, çıkar e, cam balkonda e, yükseklikte e, manzarayı izleyebilirsiniz.
Bir
Yükseklik korkusu olanlar için cam gerçekten aşağıyı görebiliyorsunuz. Ama e, güvenli, biz <laughs> güvenli yani. E, gayet güzel. E, cam balkona da çıkın. Zaten merdiven var, demir. Çok da zor değil çıkması. Yani.
son olarak hocam şeyi de göster istersen, son bir panorama alalım.
Tabii ki şöyle bakın, cam balkon.
Yeşilden.
Şöyle gelelim. Görüyorsunuz. E, burada da kamelyalar var. E, gayet. Biz geldiğimize pişman olmadık. Gelirken biraz burayı bayağı aradık. Nereden nereden diye.
Ama cahilliğimizden, yoksa o kadar zor bir yer değil.
Yani <laughs> zor bir yer değil ama. Arabanın da gelebileceği bir yer. Korkmayın. Yani arabanızla buranın yanına kadar gelebilirsiniz. Ee, kameraman ben. Ee, Halil Yılık. İyi günler. Hepinizi bekliyoruz. Kapat.